54. Bakım Fabrika Müdürlüğü emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım. Sağ olun.
Merhaba asker. Nasılsınız? Sağ ol. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Çok değerli milletvekillerimiz, Sayın Bakan Yardımcım, Genel Müdürlerimiz ve çok değerli hemşerilerimiz, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün burada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin lojistik gücüne güç katacak, savunma sanayimize önemli katkılar sağlayacak motor ve şanzıman yenileme tesisimizin temel atma töreninde sizlerle bir arada bulunmaktan büyük bir mutluluk duyduğumuzu da ifade etmek istiyorum. Tesisimizin vatan ve millet sevdalısı insanların diyarı, Türk Silahlı Kuvvetlerimizi daima destekleyen, Elazığ'da faaliyet gösterecek olmasından da ayrıca büyük bir mutluluk duyduğumuzu da belirtmek istiyorum. Elazığ kadim kültürünün yanı sıra adını bizzat Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün koyduğu bir şehir olması hasebiyle bizler için ayrı bir öneme sahiptir. Motor ve şanzıman yenileştirme tesisimizin asil milletimize, ülkemize, kahraman silahlı kuvvetlerimize ve Elazığ'ımıza hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Kıymetli misafirler, bir asır önce ne yazık ki savunma sanayisi dışa bağımlı olan, hatta yetersiz silah ve mühimmat nedeniyle varlık yokluk mücadelesi veren bir ülkeydik. Bugün ise Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koydukları stratejik vizyon, yüksek irade ve kararlı duruşları sayesinde kendi silahını tasarlayıp üretebilen, bu ürünleri Endonezya'dan Polonya'ya, Ukrayna'dan Katar'a kadar dünyanın dört bir yanındaki birçok ülkeye ihraç edebilen, böylece uluslararası pazarda etkinlik gösteren bir ülke konumuna geldik.
Türkiye artık üstün teknolojiye sahip yerli, milli ve modern savunma sanayi ile bölgesinde ve dünyada rol model olup büyük etkiler uyandırmaktadır. Ülkemizin savunma sanayinde geldiği nokta ve ürünlerimizin etkinliği dünya kamuoyunda ilgiyle ve gıptayla takip edilmektedir. Geldiğimiz bu seviye bizleri heyecanlandırmakta, daha nice projeler için motive etmekte, büyük, güçlü ve kudretli Türkiye yürüyüşümüze güç katmaktadır. Kıymetli misafirler, yaşadığımız stratejik coğrafya başta olmak üzere dünyada yaşanan ve güvenliği tehdit eden hassas gelişmeler, yerli ve milli savunma sanayi ürünleriyle donatılmış etkin ve caydırıcı bir orduya sahip olmamızı mecburi kılmaktadır. Bu bilinçle çalışarak Türk Silahlı Kuvvetlerimizi envanterine her geçen gün yeni ürünler dahil ediyor, ordumuzun imkan ve kabiliyetlerini mütemadiyen artırıyoruz. Ancak savunma sanayinde ulaştığımız noktayı yeterli görmüyor, buna daha yukarıları taşımak için var gücümüzle de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu amaçla başta Savunma Sanayi Başkanlığımız olmak üzere tüm paydaşlarımızla tam bir koordinasyon içerisinde yerlilik, millilik ve bağımsızlık ilkeleri doğrultusunda faaliyetlerimizi sürdürmeye de devam edeceğiz. Elbette ki sadece yeni silah sistemleri üretmiyor, aynı zamanda mevcut araç ve teçhizatımızın ömür uzatma ve modernizasyon çalışmalarında kendi öz kaynaklarımızla yenileştirmeye çalışıyoruz. Elazığ'da bulunan 54. Bakım Fabrika Müdürlüğümüzde yürüttüğü etkin faaliyetlerle bu gayretlerimize önemli destekler sağlamaktadır. Malumunuz olduğu gibi savunma sistemlerinde en kritik unsurlardan biri lojistik destek ve bakım ve idame faaliyetleridir. Buradaki fabrikamızda da nitelikli personeli, mühendislik kapasitesi ve gelişmiş altyapısıyla kahraman ordumuzun lojistik ihtiyaçlarını yıllardan beri başarıyla karşılamaktadır. Bu vesileyle fabrikamızın bugünlere gelmesinde emeği geçen asker, memur ve işçi tüm kardeşlerimi tebrik ediyor, ebediyete irtihal etmiş olanları da rahmetle anıyorum. Değerli misafirler, burada bir hususu özellikle ifade etmek isterim ki 54. Bakım Fabrikamız yalnızca bir bakım üssü değil, aynı zamanda Türk Silahlı Kuvvetlerimizin sahadaki gücünü sürekli kılan stratejik destek noktalarından da bir tanesidir. Bugün temelini attığımız motor ve şanzıman yenileştirme tesisi de bu başarı halkasına yeni ve çok değerli bir halka olarak eklenecektir.
Bu tesis ile birlikte özellikle zırhlı muharebe araçlarımızın ve lojistik destek unsurlarımızın motor ve şanzıman sistemleri modern teknolojilerle yenilenecek, ömürleri uzatılacak ve böylece kahraman ordumuzun sahadaki hareket kabiliyeti ve lojistik gücü daha da artacaktır. Tesisimiz aynı zamanda milli savunma sanayi ekosistemine entegre olarak yerli üretim oranının yükseltilmesine doğrudan katkı sağlayacaktır. Elazığ'ımıza kazandırdığımız bu önemli tesis, ordumuzun ihtiyaçlarını karşılamanın yanı sıra şehrimizin ekonomisine de canlılık getirecek, istihdam, sanayi altyapısı ve bilgi birikimi açısından da faydalı olacaktır. Böylesine önemli bir projede emek harcayacak, alın teri dökecek olan herkese şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. Motor ve şanzıman yenileştirme tesisimizin bir kez daha asil milletimize, ülkemize, kahraman silahlı kuvvetlerimize ve Elazığ'ımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Cumhuriyetimizin ikinci asrına başladığımız bu tarihi süreçte Türkiye yüzyılı hedeflerimiz doğrultusunda ülkemizi savunma sanayinde dünyanın en iyilerinden biri yapana kadar büyük bir gayretle, durmadan, yorulmadan hep birlikte daha çok çalışacak, daha çok üreteceğiz. Bu vesileyle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, aziz şehitlerimizi, ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyor. Hayatta olan gazilerimize, şehit ve gazilerimizin kıymetli ailelerine şükranlarımı sunuyorum. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyor ve iyi günler diliyorum. Kalın sağlıcakla. Evet, çok kıymetli hemşerilerim, değerli misafirlerimiz, bu önemli tesisi temel atma törenini icra etmek üzereyiz. Ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah tesisin açılış töreninde de hep birlikte bir arada bulunmak dileğiyle saygılar sunuyorum. Evet, buyurun.
Ülkemize ve milletimize hayırlı uğurlu olması temennisiyle.